Merhabalar sevgili Taksitle Oto Al takipçileri, ben Doğukan Batuhan Kurtçu. Bugün size tanıtacağım tatlı, küçük, ufak bir aracım var. 2016 model Nissan Micra Hatchback 1.2 Street paket CVT motora sahip aracımız 80 beygir gücünde ve yalnızca 41.000 kilometrede. Benzinle çalışan aracım otomatik viteslidir ve 130.900 Türk Lirası tam liste fiyatına sahiptir. Siz bu arabaya yalnızca 47.900 lira vererek aynı gün içerisinde sahip olup aracınızı noter huzurunda alabiliyorsunuz. 48 ayda da ödeyeceğiniz tutar yalnızca 2538 Türk Lirası. Eğer bu teklif ve araç hoşunuza gittiyse yapmanız gereken şey 0232 218 0707 numaramı aramak ya da www.taksitleotoal.com adresini ziyaret etmek. Otomobil almak herkesin hakkı. Hoşçakalın.
'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running.